Merhabalar sevgili takipçilerim. Öncelikle bugün size efsane bir ödem atımı çayı yapacağım. Ve bu ödem atımı çayını 10 gün boyunca sizlerden içmenizi rica ediyorum. Ben 56 kiloydum. Yaklaşık bir aylık bir süreçte şu anda 47,5 kiloyum. Bunu en çok borçlu olduğum şeylerden biri tabii ki de ödem atımı çayları. Bugünkü ödem atımı çayımızda neler var? Ben öncelikle ayrı bir şekilde kiraz sapını bir tutam olacak şekilde demledim. Demini ve suyunu çıkarttım. Ben genelde böyle büyük bardaklar ya da işte mesela genelde bu tarz bu kadar büyük bir bardak bulamayacağınız için kavanozlarımı bardak niyetine kullanıyorum. Bu da ne oluyor? Hem bütün gün ağzını kapatıp içebileceğim çayımı hazırlamış oluyorum. Hem de ne kadar çok hazırlarsan o kadar çok içersin. Kiraz sapını demledim. Kiraz sapının demini çıkarttım. İçine neler atacağım? Zencefil tozuyla zerdeçal tozumu aldım. Yarım çay kaşığı zencefil, zerdeçal, çok pardon. Yarım çay kaşığı da zencefil tozu içine atıyorum. Şimdi ocakta mısır püskülüm var. Mısır püskülünün de 3-4 dakika kaynamasını, demini çıkartmasını sağlıyorum. Ondan sonra içine mısır püskülü çayımı da ekleyeceğim. Ve mutlaka olmazsa olmazım bütün detokslarda kullandığım limon. Limon çünkü asit özlü olduğu için içeride vücudumuzda yağ tutumunu engellemekte çok çok artı avantajı var. O yüzden limonu bütün hemen hemen detokslarınızda olmazsa olmaz olarak ilan edebilirsiniz. Şimdi limonumu da sıkıyorum içine. Son defa söylüyorum, ihtiyacınız olan malzemeler mısır püskülü, kiraz sapı, limon, zencefil tozu ve zerdeçal tozu. Bu efsane beşliği büyük kavanoz tarzı, büyük bardak olur, büyük şişe olur. Hazırlayın. Özellikle sabah aç karına ve akşamları yatmadan 2 saat önce. Minimum birer bardak. Ben 2 bardak genelde tüketiyorum. Yani ama tabii vücudum buna alışkın olduğu için, çünkü ben normalde de günlük hayatımda 56 kiloyken de yine bitki çaylarını içiyordum. Sadece yeme içme kontrolünde biraz ufak bir ameliyat geçirdiğim için yeme içme kontrolümü sağlayamıyordum. Sizler de bir yerden başlayabilirsiniz. Yeniden başlayabilirsiniz. Yeniden deneyebilirsiniz.
Hiçbir şey için geç değil. Önemli olan bir yerden başlayıp kararlı olmanız. Sizler de ödem atımı, yağ yakımı, bölgesel zayıflama, işte sıkılaşma, işte kilo kaybı, bunları istiyorsanız bitki çaylarımızı asla ihmal etmeden hayatımıza devam edip onları yaşam standardı haline getirebiliriz. Zaten ben her zaman söylüyorum 7, 14, 21. Bu rutinlemeyi oturtturduğumuzda zaten alışkanlık haline geliyor. Yani 21 gün boyunca mesela bir ödem atımı çayı içtiğiniz zaman 21 günün sonunda onu içmeniz gerektiğini zaten hatırlıyorsunuz. O yüzden bol bol yağ yakımları diliyorum sizlere. Evde olduğumuz bu zamanların fırsatını bilelim ve eğer ki ben bunu çok hazırlayamıyorum diyorsanız sabah erkenden hazırlayabilirsiniz. Yeter ki isteyin, inanırsanız başarabilirsiniz. Abone olup sayfamı takip ederseniz ve özellikle yani sayfamda bazen şey diyorlar, neden farklı farklı videolar çekiyorsun? İşte bilinçaltı temizleme çekiyorum, meditasyon çekiyorum, sonra yağ yakımı çekiyorum. Ya da işte sonrasında güzellik üzerine çekiyorum. Çünkü biz insanların önce temelden, zihinden başlar bir şeyleri oturtturması. Yani bilinçaltımıza bunları oturtturmazsak kadın, güzellik, bakım ya da işte bay, işte bayın bakımı, bayanın bakımı, bunları önce beynimizde oturtmazsak hiçbir yere varamayız. O yüzden ben size sürekli farklı farklı videolar çekerek hayatınızda kalmaya devam edeceğim. Sağlıkla kalın, abone olup takip ederseniz, destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.